أنا زيادة يا ابويا والدمع يهب يا ابويا والدمع يهب يا ابويا. أنا زيادة يا ابويا والدمع يهب يا ابويا والدمع يهب يا ابويا.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar abaza erkekler avlamanın ikinci videosunu çekiyorum. Hemen arkadaşlar şöyle ilk başta yaptığımız gibi karakterimizi ilk önce bir değiştirelim. Arkadaşlar Caroline alalım. Geçen videoda da Caroline almıştık. Böyle arkadaşlar güzel oluyor. Hemen şöyle arkadaşımız var mı? Tamam, neyse. Hemen şöyle üstümüzü tekrardan değiştirelim. Güzel bir şeye gidelim. Tabii seksi diyecektim <laughs> arkadaşlar. Bakın hemen şöyle güzel oldu. Set zaten bu arkadaşlar. Kardeşim bir dakika. Şöyle gidelim arkadaşlar. Abi bunu setini yapalım arkadaşlar, neyse. Ayakkabısını da mavi yapalım. Pek de anlamam zaten arkadaşlar. Hemen şöyle eğitim. Arkadaşlar bir dakika başlayalım arkadaşlar şöyle hemen. Bakalım abaza erkek var mı yok mu? Karşımıza çıkacak mı? Geldik arkadaşlar. Burada bayağı kız var. Hemen şöyle bakalım. Ha, bizim arkadaşımız. Oyuna gidiyor arkadaşlar. O bizim arkadaşımız gidiyor. Türk iş diyor. Hemen şöyle merhaba yazayım. Merhaba. Türk diyor arkadaşlar. Evet. Hemen bulduk bir tane abaza. VKYMS diye. Merhaba yazayım. Merhaba. İsmi VKYMS'ymiş arkadaşlar. Şöyle merhaba yazdım. Merhaba yazdı. <laughs> İsmini ne yazayım arkadaşlar? Şöyle hemen. Adın ne? Adın ne yazalım? Arkadaşlar gerçekten böyle karı kız tavlamaya gelen çok kişi var. Sanırım biraz geç yazıyor. Adın ne senin yazmış. Adımızı ne verelim arkadaşlar? Aysu. Aysu verelim. Aysu. Senin yazayım. <laughs> Senin.
Ben de Yusufcan. Gel benimle yazayım. Önce her zaman gibi trenimize gidelim. Gel benimle. Gel benimle. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar trenimize. Trende konuşalım. Önemli şeyler var. Gel bakalım gel. Yusufcan. Yusufcan gel Yusufcan. Gel benimle. Gel benimle Yusufcan gel. Kaç yaşındasın yazmış. İlk başta ben onun yaşını sorayım arkadaşlar. Evet, trenimize girelim. Gözükmüyor. Oha lan ne yapıyorsun? <laughs> Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın? Arkadaşlar bu biraz şey sapık. Bakalım arkadaşlar kaç yaşındaymış. Ona göre davranacağım. Kaç yaşındasın? Arkadaşlar yazmayı da bilmiyor. İlk sen söyle. İlk sen söyle Yusuf. Bakalım kaç yaşındaymış arkadaşlar. Söylemiyor. İlk baş benim söylememi istiyor. Sen Aysu. Arkadaşlar kaç verelim? 15 verelim. 15 verelim arkadaşlar biraz. Sen. İsmini de unutmamış, Aysu diyor. Ben de 15. Yani arkadaşlar yalan atıyor bu. Anladım. Ne sorayım? Hangi şehirde yaşıyorsun? Hangi şehirde yaşıyorsun? Hangi şehirde yaşıyorsun bakayım? Yusuf'um. Yusufcuğum yazayım arkadaşlar. Yusufcuğum. Yusufcuğum. Canım benim. Hangi şehirde yaşıyorsun? Efendim Aysum yazmış. <laughs> Arkadaşlar tavladık. Hangi şehirde yaşıyorsun? Hangi şehirde yaşıyorsun bakayım Yusufcuğum?
Fransa. Fransa'daymış arkadaşlar. Güzel, ben de Antalyalıyım. Ben de Antalyalıyım. Güzel, ben de Antalyalıyım. Instagram varmış arkadaşlar, Instagram. İlk başta soracak zaten Instagram'ın var mı diye. Arkadaşlar bekleyeceğim birazcık, bakalım ne diyecek. Aşkım <laughs> aşkım yazıyor arkadaşlar. Allah Allah bu. Arkadaşlar böyle var ya, kızlarla ilgili çok kişi var. Aşkım yazmış. Efendim aşkım yazayım. Efendim aşkım. Arkadaşlar çok hızlı yürüyor bu. Yusuf çok hızlı yürüyor. Yusuf eğer buradan beni dinliyorsa arkadaşım böyle yapma, asla kızlar düşmez. Hızlı yürüme. Seni cool çok seviyorum yazmış. Ben de seni seviyorum. Seviyorum yazayım arkadaşlar. Instagram'ın var mı diye soracak birazdan sanırım. İçim öyle dolu. Arkadaş ekleyeyim. İstek gönderdim. Arkadaş olalım aşkım yazmış. Tamam. Okey aşkım. Okey aşkım, arkadaş olduk. Şimdi Instagram başka sormak istediğim şey var mı deyince arkadaşlar Instagram'ımı isteyecek. Başka sormak istediğin arkadaşlar Abaza gerçekten Abaza yere yatmış. Yok senin yazmış. Instagram varmış arkadaşlar, Instagram'da diyeyim. Instagram ver Yusufcuğum. Arkadaşlar gerçekten dediğim gibi çocuk bu sanırım daha. Ha, iyiymiş. İyi o zaman sosyal medya var mı yazayım? Kullanıyor musun sosyal medya? Bakalım dur. Ne yazacak?
Çocuk arkadaşlar bu. Hemen şöyle çıkacağım ve birazdan anlatacağım zaten. Dur. Hadi çıkalım, ben seni çağıracağım yazayım. Hadi çıkalım. Ben seni. Hadi çıkalım ben. Arkadaşlar yanlış anladı. Hadi çıkalım. Bakalım. Hadi. <laughs> Hadi çık. Arkadaşlar ben çağıracağım onu zaten. Trollendiğini söyleyeceğim. Çıkalım deyince arkadaşlar hani randevu alalım. <laughs> Birazdan çağırayım arkadaşlar. Bakalım. Konuş. İlk başta konuşsun arkadaşlar. Selamünaleyküm kardeşim. Sesim geliyor mu? Kardeşim trollendin. YouTube'da hesabımız vardı. Video çekiyoruz seninle. Kusura bakma. Sanırım sesimiz gitmiyor. Bir dakika şöyle yazalım hemen. Ses geliyor mu? Ses geliyor mu yazayım? Hayır demiş. Dur bir daha. Mikrofonu açtı. Sanırım sesimiz gitmedi arkadaşlar. Hadi sesini. Hadi mikrofonu aç diyeyim. Hadi mikrofonu. Hadi mikrofonu aç. Hadi canım benim, mikrofonu aç. Bir ses diyor. Arkadaşlar sanırım orada bizim sesimizi duydu. Dediğim gibi arkadaşlar böyle kız avlamak için giren çok kişi var. Şu anda girsem arkadaşlar yine bir tane daha bulurum. Neyse arkadaşlar, bunun daha videosu gelecek zaten. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.